Gitarist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Han Kanal'la birlikte Modern Evler serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ve arkada en son e, canlı yayını, yayını izleyen arkadaşlar bilirler. E, Oğuzhan hatırlıyor musun? yüz bin e, abone onu kutlamıştık abi.
Abone olmuştu.
E, Minecraft Modern Evler haritasında.
Abi evet.
E, arkada da YouTube'un işareti. Bunu da Oğuzhan yapmıştı değil mi? Oğuzhan sen mi yapmıştın onu?
Aynen, YouTube işaretini ben yaptım. K, ışıkları ben yaptım.
Ha, YouTube işareti.
Diğerlerini bir de K yaptım. Diğerlerini siz yaptınız.
Aynen abi. Burada da Gitarist T V ve e, E S O yazıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Oğuzhan, bugün ne yapıyoruz abi?
Efendim?
İstersen hemen bahsedelim. E, lafı çok uzatmadan arkadaşlarımıza.
Abicim e, bugün böyle buraya baktığımızda, bir şehre baktığımızda bir şey eksik olduğunu düşünüyorum ben. Ne biliyor musun?
Ne abi?
Gökdelen!
Evet abi. Göğü delen hiçbir şey yok. O yüzden göğü deleceğiz bugün. <laughs>
Oğlum niye uzayda insan yaşamaz ki ya? Niye gökü deliyoruz?
Abi gökdelen göğü deliyor. Uzaya delmiyor. Uzaya kadar çıkmayacağız. O kadar yüksek değil ama yüksek.
Öyle mi?
Ee, yalnız arkadaşlar gökdelen, evet gökdelen yapacağız ama gökdelenin içinin e, ayrıntısını yapmayacağız. Çünkü çok katı olduğu için sadece dış görünüşünü yapacağız bugün. Ee, belki bir sonraki bölümlerde içinde dizayn edebiliriz. E, o duruma bağlı tabii ki de.
Aynen öyle.
Oğuzhan'cığım hazırsan e, videoyu hızlandıralım.
Bro hızlandırmadan önce lütfen like atın. Like atmayı unutmayın. Like'larınız bizim için çok değerli. Lütfen bu videoları da paylaşın.
Evet arkadaşlar.
Ee, gerçekten çok önemli bunlar bizim için. Ee, ve bro önceki bölümleri de izlemeyi lütfen unutmayın. Gerçekten bu şehri kolay yapmadık. Şöyle bir göstereyim.
<laughs> Evet.
Baksana bro.
Evet arkadaşlar.
Nusret yaptım ya. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Oğuzhan çok haklı. Ee, şehri kolay yapmadık. Lütfen like atmayı unutmayın ve böylece yeni bir Modern Evler serisi daha hızlı gelsin. Sizler için, bizler için. Oğuzhan o zaman başlayalım mı?
Başlayalım bro hadi.
Tamam abi. üç, iki, bir ve hızlanıyoruz.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik. Şöyle bakıyorum, bir saat şu an otuz dokuz, ha, bir saat kırk dakika oldu olsam bende.
Allah şükürler olsun. <laughs> Of. Abi sen de öyleyse bende de öyledir.
Ee, bir saat kırk dakikada bitti. Arkadaşlar hızlandırılmış şekilde izleyecekler. Ee, soldaki Oğuzhan'ın gökdeleni, sağdaki benim gökdelenim. Oğuzhan, seninkinden başlayalım mı?
Başlayalım bro.
Anlat abi bana.
Brocum ben e, şöyle anlatayım. E, gördüğün gibi odalardan oluşan bir otel aslında burası.
Hı hı. Burası bir otel.
Aynen. Yan taraflardaki camlarda e, neden siyahlık var diyeceksen orada ışıklar yanmıyor. Orada oturan kimse yok. Boşuna elektrik harcamak istemiyorlar.
Hmm.
Gel en üst kata. Burası burası kral dairesi bro.
Güzel bir anlatım olmuş. <laughs>
Daha ama dayalı şu en üst kat bak.
Hangisi abi? Ha, en üst kat. Dayalı döşeli değil henüz.
Aynen, daha dayalı döşeli değil. Burası da tabii ki bacası değil. Burası bir anten kulesi aynı zamanda.
Evet.
Böyle bir şey. Gel bir en alt kata girelim birlikte.
Girelim abi, geliyorum.
Düş.
Gel. Burası da repe, repesyon.
Vay.
<laughs> Resepsiyon.
Resepsiyon.
Burada istiyorsan böyle bir süs havuzu var. Buradan abi bak zili çal. Çın çın çın.
Ha, kimse gelmiyor bro.
Dur daha iş, iş daha açılmadı ki. Gel bro asansörlerimize bak.
Abi burası artık yavaştan girsin devreye ya. Tamam. Şşt lan.
Oğlum adam çalışmak istemiyor ya.
<laughs> Adam vallahi bıraktı işi.
Gel gel. Bak burada asansörlerimiz var. Kapıları neden ters açılıyor daha yaptırmamışlar o kısımları da.
Tamam abi basalım. Üst kata mı çıkaracak bu?
Aynen üst kata çıkartacak. Daha elektrik yok ya ondan şey bağlatacağız.
Ya burada da hiç elektrik yok ya.
Gel bak bunun kapıları düzgün takılmış.
Evet. Nasıl düzgün ya?
O- Onun mimarını ben kafasını kıracağım zaten sen merak etme ha.
Ha. Ha, eyvallah.
Tamam ben mimar sayılırım.
E üst kata çıkıyor.
Burası böyle üst kata çıkmak için güzel bir aynı zamanda asansör brocum.
Hı. Evet.
Böyle dıştan görünüşünde yapmak için böyle odalardan oluşuyor. Ve bu bir gökdelen.
Hı hı.
Bu kadar.
Evet abi güzel bir otel olmuş. Otel gökdelen olmuş. O zaman sıra benimkine gelelim mi?
Eyvallah. Gelelim buraya hadi. Bu arada bende bulutlar açık değil.
Tamam abi gel.
Bulutlara kadar oluşuyor mu?
Ee, bende de açık değil Oğuzcum.
Dur bakıyorum şu an. Evet açtım. Bir dakika gerçekçi. Heh. Evet bulutlar hala yukarıda. Demek ki bulutlara ulaşma... Aa ama az kalmış. Bak benimkinin şeyi yok. Kıskandım senden. Şunu hemen alayım.
<laughs> Ne yapıyorsun lan gökyüzünde?
Be- benimki... Benimki nasıl olmaz ya? Heh. Evet.
Gel abi aşağı.
<laughs> Hazırım bro.
Gel. Ee, benimki olsan bildiğin bir e, iş yeri. Yani ofisli çalışma yerleri var ya.
Evet.
Şu an tabii ben içini yapmadım. Sadece e, içi dayalı döşeli olacak. Ayarlanacak. Bu sadece bir görsel olsun diye yaptım. Anlatabiliyor muyum?
Oo güzel olmuş. Burada resepsiyon olacak mı?
E, tabii olacak. Oraya asansör falan da gelecek. Şöyle yavaş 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 katlara bakalım istersen.
Evet ilk katta biraz e, mimar yanlış mı çalışmış? <laughs>
<laughs> Yok abi ofis burası. Ofis olacak.
E, tamam da niye yükselti var oğlum basamaklı basamaklı.
O olur öyle o kadar. O kadar niye karışıyorsun sen şimdi?
<laughs>
Dışarıdan bakınca ofise benzemiyor mu?
Aa, benziyor güzel olmuş. İç, içi dayalı döşeli.
Yani Allah Allah.
Abi bunlar ki kiralar ne kadar ofislerin?
Abi ofislerin kiraları aylık beş bin T L.
E, çok özür dilerim. Niye bu en üst kata kadar dayalı değil burası bu kısmı?
O öyle. En sonki kısım buralar süs yani. Anlatabiliyor muyum?
Ya ama şimdi şu
Of, bunlar ofis ofis duvarları biliyorsun, ofis duvarları böyle yapaydır. Hani gerçek değildir.
tabii de bunu konuştuğunu bu taraf duyuyor.
Yok yok duymuyor sen dert etme.
Kimse birbirinin arkasından konuşamayacak mı abi?
<laughs> Orası zaten müdürün odası oluyor genelde.
Bak bu güzel olmuş. Bu ne? Anten kulesi mi?
Orası abi uçaklar çarpmasın diye kırmızı ışık yanıp yanıp sönüyor burada.
Vay, bende de sö- yanıp yanıp sönüyor, sönmüyordu da ben de senden çaldım tak.
Ee, <laughs> hemen takmış ya.
Benim borum daha büyük olacak diye dikeyim mi abi?
Amaç abi dışarıdan güzel görünmesi. Gel bak burada bir küçük bir şey var. Hani buradan seyredebiliyor insanlar şehri. Gel bak seyredelim. Aa ne kadar güzel şehrimiz. Hala görünüyor ya biliyor musun o zaman buradan?
Bur- Buraya nasıl çıktık onu bilmiyorum merdivenle ama çok güzel olmuş.
Nusret bile görünüyor. Ya bu burası işte, burası buradan geliniyormuş güya. Allah Allah. Sen de ne kadar çok soru soruyorsun ya.
Allah Allah. Çok ilginç ya.
Ama şehrin her yerini görmesi çok güzel değil mi?
Aynen bro. Ama gayet güzel olmuş. İkim, ik- ikimizinki de gayet güzel olmuş.
Evet abi.
Ee, ellerine sağlık brocum.
Şöyle bir uzaktan bakalım ikisine de istersen. Bence ikisi de çok güzel görünüyor.
Aynen bro.
Ee, hoşuma gitti yani benim.
Eyvallah. Benim de gitti ya. Bayağı iyi olmuş ikisi de.
Evet. Arkadaşlar sizler de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü büyük bir emek verdik. bir saat kırk dakika çalıştık ve sonunda iki tane gökdelen yaptık.
Aynen öyle.
Oğuzhan'ınki otel, benimki iş yeri olarak e, sunulacak. E, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. E, bir sonraki Modern Evler serisinde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum ben.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.